Vallahi hoca da bak. Hoca bu şapkayı giymemiş ya başkan. Şapka yok. Başkan bunlar bir bak, bunlara yazacaksın bunlara. Bunlara yazacaksın. Çakıl mı döktüreceğim başkan? Ne yaptıracağım buraya bak.
Yapsın arkadaş şu işleri.
Yaptır. Bak kapıları yaptırdı. Bir yaptırma Hasan Hoca bize. Ha başkan?
Bak.
Bir yaptırma.
Bak, Dayım.
Dedem mi o? Dayım mı? İbrahim dedem. Şu Mehmet Ali dayı. Mehmet Ali. Bakayım. Bak burası esiyor abi ya. Muğla'dan çok fark ediyor burası. Çok. Allah Allah.
Hocam ne acayip ya? Hocam ne acayip ya?
Tam bak bekleyip dur başkan, baksana seni bekleyip dur. Yaşar başkan gelecek, ondan sonra koyacak şeye. Geldi geldi başkan geldi ha. Koş koş. Tamam koyuyorlar koyuyorlar. Tamam koyuyorlar koyuyorlar. Koş. Şey koyuyorlar. Buraya. Selamünaleyküm, merhabalar.